Arkadaşlar merhaba, Funko yarışmaları videosunun ikincisine hoş geldiniz. İlkinde biraz teknik sorunlar olmuştu. Videonun yarısını kaybetmiştim. Bu ikincisi Discord'dan aldığımız iki arkadaşla yapacağız. Üstte Selim, altta Amiral arkadaşımız var. Genel olarak ilgi alanlarının anime ve süper kahramanlar olduğunu söylediği için sorular genelde oradan gelecek. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. İlk Amiral sen mi başlamak istersin, Selim sen mi?
Ben başlarım.
Tamam, ilk sen başla. Bu değil ama ikin, e, bu öylesine. Şimdi ilk şeyi soruyorum. Bu.
Groot.
Doğru. Ha, ben bir kağıt kalem alayım. Bir saniye. Amiral Selim. Tamam. Şimdi ikincisi sorum Selim sana.
Tamam abi. Toy Story'den de bilmiyorum.
Doğru. <laughs> Bilmiyor musun? Ha,
Yok, hatırlamıyorum. Woody o değildi değil mi bu?
değil. Ama yakın Toy Story'den olduğunu bilmen iyi.
Yok abi, hatırlamıyorum.
Şey Amiral sen biliyor musun?
Ee, bu, ben buzu anlamadım ki ben bu. Toy Story'den askerdi bu.
Ha. Hı hı. Adını biliyor musun?
Hayır.
Tamam. Ee, üçüncü soru ilk sana gelecek. Amiral.
Tamam. Ee, Optimus bunlardan bir şeydi. Ben Bumblebee.
Doğru. <laughs> Doğru. Bu soru senin de Selim.
Meliodas.
Doğru. Helal. iki bir.
Kimdi?
Şimdi sıra sende e, Amiral.
E, Aquaman.
Doğru. üç bir oldu şu an. Ee, Selim sende. Biraz zor.
E, Green Goblin.
Doğru. <laughs> Helal olsun. <laughs> Ya benim geçen kardeşlerimle oynadım. O kadar yani basit şeyleri bilemiyorlardı ki.
E, evet abi ya.
Şimdi size çok garip geliyor bilince. Amiral sende şimdi soru.
Ben bu animeyi izlemedim ki.
Anime değil, bu bir oyundan.
Ben
Şu an üç iki.
Lord of Rings mi?
Yok. Ee, tamam.
Anlamadım ben.
Selim sen cevaplamak ister misin?
Geralt.
Geralt doğru. üç üç. Bu oyundan da. Bir tane oyun var. Witcher var ya, Witcher'ı duydun mu?
Ben oyunları bilmiyorum ki. Witcher üçü Witcher üç mü?
Witcher'ı hiç duydun mu? Hı hı. Aha. Orada.
Hiç oynamadım.
Ondan bir karakter. Çok ünlü diye koydum bunu. Bir sonraki Selim sende değil mi?
Hı hı. Yami mi?
Evet Yami. dört üç Selim önde şu an. Soru hakkı Amiral sende.
Adam ya.
Bleach mi bu?
Biraz kolay yerden geldi hatta.
Kolay mı? Ben izlemedim ki Bleach'i.
Evet. Bleach'ten evet. Bleach, Bleach'ten olduğunu nasıl bildin?
Kapak fotoğrafı aynı.
Evet. Bleach'ten.
Ee,
Sallamak ister misin?
evet.
Salla.
Todoroki falan mı?
Yok. Bleach'te Todoroki yok. Bleach'in ana karakteri. Hatta bir tüyo daha vereyim hadi. S- söyleyebilecek misin?
Biliyorum biliyorum. O kadarını biliyorum da bir işte hiçbir isim bilmiyorum.
Selim sen söyle.
Kurosaki Ichigo.
Evet. beş üç oldu. İlk hak şimdi kimde?
Şimdi tanıdık ya.
Bende herhalde.
İlk Selim sende galiba.
Full Metal Alchemist izlemedim.
Ha, ondan olduğunu nereden bildin?
Bilmiyorum.
Sen izledin mi Amiral?
Ben demiştim o kadar şeydi X-Men izlemedim diye de yok bilmiyorum.
Full Metal Alchemist'ten.
Yok.
Scar bu. Ben kolaylarını sormadım. Kolay bilirsiniz diye. Biraz zor oldu o zaman. Sıradaki soru Amiral'e.
Todoroki.
Doğru. <laughs> Nasıl denk geldi az önce? dört üç oldu.
Arkadaşım söylemişti.
Hı hı, dört üç oldu. Selim sıradaki soru sende. Bayağı hızlı gidiyoruz ya sizle.
Lydia, Lida, Tenya. Nasıl okunuyor hatırlamıyorum da.
Tenya doğru.
Tenya,
Ee, diğeri ne?
Li- Tenya işte ismi abi.
L yok. L yok.
Lydia değildi de abi Tenya sayılmıyor mu?
Lidya değil. <laughs> Bilmiyorum. Saysak mı? Öndesin.
Inonimus mu neydi? Abisinin ismini almıştı hatta. Inonimus.
Hı.
Hmm, sen bilirsin abi.
Optimus Prime'a benziyor.
Tenya kendi ismi ama.
Tenya yarısı. Diğer yarısını da söyleyebilecek misin?
Tenya Lidata.
Lidya'ya yakın ama Lidya'ya.
Tenya Tenya Lida diye hatırlıyorum abi.
Sen tamamını biliyorsan sana sayacağım Amiral.
Ee, Optimus Prime.
<laughs> Ee, sayamıyorum Selim. İyi de Tenya'ydı. Yakın söyledin ama önde olduğun için ben biraz böyle geride olanlara biraz şey yapıyorum.
Sür. Sorun yok abi.
Ee, bir sonraki kimde so- şey? Amiral sende mi?
Ben de.
Aha, sende. Bu Yu-Gi-Oh!'dan. Yu-Gi-Oh! İzlediniz mi?
Ben o kadar Naruto One Piece istemiştim. Bu ne?
Onlar sonra onlar da gelecek. Naruto One Piece de çok kolay ama.
Evet de onları izledim.
Ben ben One
Yu-Gi-Oh! Bu.
Hmm.
Piece izlemedim.
<laughs>
Belki çevirebilir orada.
Çalı topu.
Değil. Sen mi biliyor musun Selim?
Yok izlemedim ben.
Bunu bilemediniz. Geçiyorum. Bu Kuribo'ydu. Bunu da birçok kişi şu an izleyen birçok kişi görüp çok kolay diyor.
Ha,
Aa, ilk
Hayır.
Shisui.
Selim'de.
Bu benim bildiğim.
Ki değil.
Shisui miydi? Shisui.
Hayır ben söylerim.
Shiso. Shiso değil mi abi?
<laughs> Shiso da değil. Yakın ama.
Ben söylerim.
<laughs> Bir dakika dur.
Bir tane de aklım olsun mu abi?
Söyle söyle. Sen daha şu an hak sende.
Ben de mi?
Abi bu çok boş bir karakterdi ya. Shino muydu?
Shino evet.
Ya şeyin de değil miydi bu?
<laughs> Shino evet. altı dört oldu.
Ya Naruto'yu ben istemiştim. Ona denk geldi.
Şimdi sende. Ee, bir tane daha Naruto sorusu var diye hatırlıyorum. Sende şu an Amiral.
Ha, ha.
Aklımın ucunda Akatsuki
Hadi Naruto. Evet.
eee, ta- bu bir şey ta, Aa,
<laughs> Naruto ben istemiştim diyordun az önce.
Ben Shippuden o kadar ileride değilim ki.
Evet. Bilebilecek mi?
Ben mi?
Yok, sana geçmedi daha.
Ben bunu bilemem ki.
Bilemedim mi? Selim sen?
Kakuzu.
Kakuzu doğru. Bayağı iyi biliyorsun.
Şu kuklacı olan mıydı?
Şimdi yok, bu şey vücudunu parçalıyor, içinden kalp malp çıkıyordu ya.
Ay yok, bu üç kafalı. Üç kafalı.
Öyle bir şey.
Aynen.
Yani vücudunu bir yere dikiyordu galiba bu.
Beş kalbi falan vardı herhalde.
Ha ha aynen. İple miple. Şimdi sıra Selim'de galiba ilk cevap hakkı.
Kaybettim ya.
Ee, Kurapika.
Doğru. Bunu biliyor muydun Amiral?
Hayır.
Biliyor muydun? Hunter x Hunter izledin mi?
Hiçbirini izlemedim. Sadece iki büyük şu an.
Hmm. Tamam. Sıra sende Amiral.
Ya of.
One Piece istemiştin.
One Piece. Biliyorum biliyorum. Bu Luffy'nin şeyi ya, Luffy'nin <laughs> bir adaya gitmişti. Ee, tavşan.
Evet.
Hatta bu onun gemisini almıştı.
Evet. Söylediğin her şey doğru. İsmi kaldı sadece.
Ya ben niye seçtim ki?
<laughs> Ee, tahmin hakkı, tahminde bulunacak mısın?
Ee, bu mu?
Hı hı. Yok, o değil. <laughs> Sen de Selim. Cevap.
Ben izlemedim One Piece.
İzlemedin mi? Carrot'tı bu. Havuç hatta Türkçesi.
Havuç.
Hı hı.
Ama bu tavşan.
Evet. Selim sıra sende.
Ee, Komugi.
Doğru. Senin Hunter X'lerin hepsini bilmen sana bayağı avantaj oldu.
Ya, iki kere izledim abi.
Hmm. Şimdiki sıra sende Amiral. One Punch Man. İzledin mi? İzlemediysen izle artık. <laughs> Nereye gittin?
Bilgim yok.
Bilgin yok mu? One Punch Man izle. One Punch Man bayağı güzel. Sen biliyor musun Selim?
Yok abi. Geno mu?
Ee, Garo.
Ben animede üç, ay ben mangada üçe kadar geldim.
Garo.
<laughs>
Aa, mangada burada.
Ha, onu mu gösterecektin? İyi. <laughs> Bu şey sonrakilerde çıkıyor.
üçe kadar geldim ben.
O onlu sayılarda falan herhalde. Bir sonraki Selim sende mi?
Daha çok var.
Yoksa
Hı hı. Ben de.
Pokemon izledin mi?
Ya.
Ch- Charmander.
Doğru. <laughs> Sen biliyor muydun bunu?
Ya. Ya. Ben biliyorum.
Sen biliyor muydun? Biliyor muydun? Tüh.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Amiral sana geçti. Bu on oldu.
Charmander.
Ama cevap verdi zaten.
Charmander.
Doğru. Senden önce Selim söyledi. Şimdiki cevap hakkı sende. Ee, Amiral. Ama bu son sorumuzmuş. Bakayım bir daha.
Ya.
Evet. Bayağı bildiniz arkadaşlar.
Kaybet.
Tebrik ederim. Kardeşimden sonra e, normal bir yarışmacıyla yarışmak benim için bayağı değişik oldu. Neredeyse boş geçtiğiniz soru olmadı. Bir tane ya da iki tane. E, ona dört bitti ama. Aa, ileride belki sizle tekrar yarışırız. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Beni tekrar alın.
E, hoşça kalın. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Tamam.
Bay bay.